Hangisi gıkkı, hangi gıkkı sevelim? KUZEY ne bunlar oğlum? KUZEY. Ne bunlar? Bak onlar tavuk. Bunların kafalarında değişik tavuk bunların. Suyla işin yok senin. Suyla işiniz yok. Süleyman abi bu kafaları böyle değişik tavuklar var ya, bunlar ne tavuğu? Sultan tavuğuymuş oğlum bunlar bak. KUZEY bak bunlar sultan tavuğu. Gel gel. Sultan tavuklarını sevelim. Gel bak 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 KUZEY. Bak sultan tavuklarına bak. Sev bakalım tavuğu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Suya gitme, suya gitmek yok. Suya gitmek yok. Hayır hayır, suya gitmek yok. Bak oraya bak. Civcivlere bak, civcivlere. Gördün mü civcivlere? He? Ne yapıyor oğlum civcivler?
Civciv.
Hı?
Civciv.
Senin de kendin var olsun.
Civciv.
Civciv. Nerede oğlum civciv?
Mama.
He? Mama yiyor civciv değil mi oğlum? Hı? Bak bak civcive bak.
Bak.
Baktım.
Aldım ben birazını patron. Kaç tane aldın?
Uçun.
Kaç tane aldın?
Uç.
Uçuyorlar mı? Uçtular mı?
Benden çalışır sana.
He, uçuyor mu gıt gıtlar? Ne yapıyor gıt gıtlar oğlum?
Belki üçe bile çıkabilir yani.
Tam.
Evet. Ne?
Tam.
Tam.
Çık.
Nereden çıkacaklar? Çıkamaz oğlum onlar. Tel var orada. Tel var bak, bu tel. Bak bak. Bu tel. Tel. Görüyor musun teli? Elle bakayım tele. Elle tele elle. Tel. Telden çıkamazlar oğlum, tamam mı? Tel onları orada tutuyor. Hapis yapıyor onları orada. Onlar kafesteler. Telden dışarı çıkamazlar. Hiç korkma.
Çözdün mü şey? Dediğim gibi.
Bunlar eskiden dinozordu.
Civciv.
Civciv.
Konuşurken yapacağım diyorum.
Ne yapıyor civcivler oğlum?
Dayadın oldu değil mi? Kapak mesafesi kadar çıktı ama sıkı etmez demek ki. Mezba abi. Oldu ya. Bilekten bağlı.
Hı? Nerede civciv? Civciv korktum senden. Hı? Korktum senden civciv. Aa, bir sürü civciv varmış oğlum orada. Bir sürü civciv varmış, gördün mü? Ördekleri gördün mü ördekleri? Ördekler nerede? Aa bak bir tane tavuk kaçmış. Kaçmış tavuk, yakala tavuğu. Yakala gıt gıt hadi. Yakala bakalım onu hadi. Yakala. Çıkmış bir tanesi, yakala hadi. Yakala götürürüz eve onu hadi. Yakala onu.
Ya.
Evet yakala onu. Hadi yakala bakalım. Tut onu tut. Tut onu götürelim eve.
Baba.
Sen al. Sen al hadi. Al bakalım oğlum onu hadi. Tut. Yakala bakalım hadi. <laughs> Bak Süleyman amcan yakaladı. Gördün mü? Sen yakalayamadın. Girdi içeri girdi evet. İçeri girdi.
Çık.
Çıkmıyor öyle kafasına göre. Nasıl çıkacak? Tel var. Çıkamaz. Bak sultan tavuklarına mı geldin? Bak bak bak, bak. Sultan tavuklarına bak. Hı? Siyah. Siyah paçalıymış o bak. Paçalı siyah. Gördün mü siyah? Paçaları var onun. Çıkamaz oğlum. Telden nasıl çıksın? Nasıl çıksın telden dışarı? He, nasıl çıksın? Sen gireceksin mi yoksa kafese mi girmek istiyorsun? Hı? Çıkamıyor. Sen gir içeri. Hangisi daha güzel Kuzey? Hangisi daha güzel?
Su.
Evet su var. Ondan su içiyorlar. Bak hadi yol ver, Süleyman abin geliyor. Gel gel bana yol ver. Gel Süleyman amcan geliyor. Ha buraya gelmiyormuş. Bak su koyuyor onlara, gördün mü Süleyman amcan?
Ne yapıyorsun lan?
Ha ben video çekiyorum çocuğa. At. İzliyor bunları sonra.
Hatıra kal.
Aynen. Bak Süleyman amcan ne güzel yaptı buraları oğlum. Ha? Ne yapıyor Süleyman amcan? Ha, ne döktü oraya Süleyman amcan? KUZEY. Bak su döküyor Süleyman amcan. Süleyman abi tam kapının arkasında KUZEY. Gördün değil mi? Geçmeye çalışıyor. Girme sakın içeri. Girme girme girme. Hayır girme. Tam arkanda abi. Abi tam arkanda. <clears throat>
Hadi gel bak.
Süleyman amcam burada bak bu tavuklara bakıyor.
Köpeklere bak çek.
Ha? Köpekler. Ha gel yavru köpekler var. KUZEY gel gel.
Git onları çek götür.
Gel gel yavru köpeklere gidelim. Gel yavru köpekler var. Gel gel. Gel gel. Gel buraya gel. Daha tavukları daha çok seviyor Süleyman abi. <laughs> Köpekler o kadar sevmiyor. <laughs> Süleyman amcam burada tavuk bakıyor diye Süleyman amcanı çıkartmaya çalışıyorlar KUZEY. Ne yapacağız? Gelenlere taş atacağız.
Aç. Aç ama.
He?
Aç.
Açamıyorum ki. Açamıyorum ki. Gireceksin mi oğlum içeri?
Aç.
Bak orada ileride ördekler var. Gel ördeklere gidelim. Hadi yürü bakalım açık. Gel gel bu tarafa gidelim. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Yürü ördeklere gidelim. Gel gel ördeklere gideceğiz. Bak bak bak. Bak köpeklere yemek veriyor Süleyman amcan. Bak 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 köpeklere yemek verecek. Bak. Gel orada ördekler var. Yürü bakalım azıcık. Yürü yürü yürü.
Ne?
Yürü yürü. Gık gık. Hı? Suya girme, suya girme. Dur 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 dur. Gel böyle böyle bu tarafa. Bu tarafa gel bakayım. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel bu tarafa. Hayır suya girme. Hayır. Buradan bu noktadan sonra senin elini tutmam gerek. Bak bunlar ördek KUZEY. Bak bak ördekler ekmek yiyor. Görüyor musun ördekleri? Hı? Evet su su.
Gelecek. Parka işi ben bana bakmayın.
Su içiyorlar ördekler. KUZEY çekil şimdi oradan. Çekil oradan Süleyman amcanın yolu var.
Bitti. Bitti işimiz bitti. Bitti işimiz.
Hayır hayır. KUZEY kilidi alma. Kilit kalsın orada. Alma kilidi oğlum. Ne yapıyor ördekler? Açılmıyor ki öyle. Nasıl açayım ben? Ben açamıyorum. Süleyman amcan açıyor.
Ne vereceksin onlara? Ördeklere mama mı vereceksin? Ne yapacaksın? Kumcuk mu oynayacaksın? Bak bak köpek geldi, köpek geldi. Bak bak arkanda köpek var. Bak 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 geliyor, köpek geliyor. Ha? Köpeği yakala. Kaçma. Kaçma. Yakala.
Ayadiş.
Hı? Ne olmuş? Ne olmuş of?
Ugik.
Ha?
Ugik.
Ördek. Ördek.
İşi ugik.
Yeşil ördek. Hangisi yeşil ördek? Yeşil ördek nerede?
Bayı. Bayı.
Yeşil ördek, yem yeşil ördek. Nerede yeşil ördek? Bak kedi var orada. Kedi kaçtı, kedi kaçtı, kedi kaçtı. Göremedim kediyi. Kedi kaçtı. Bak gel gel, kedi var orada. Gidelim mi kediye? Gel tut elimi, kediye gidelim. Kedi gördüm ben bir tane, gel gel. Bir kedi gördüm sanki, gel. Ne yapıyorsun oğlum? Zeytin yaprağını ne yapacaksın? Ördeklere mi vereceksin zeytin yaprağını? Hı? Almazlar ki onu oradan. Hı, yemez onlar oğlum onu.
Suyu.
Su içiyorlar. Ördekler yaprak yemez oğlum. Bak ekmek yiyorlar orada. Nerede gıkıklar? Suları elemek yok. Hayır, suyu eleyemezsin. Gıkıkları yakala bakalım. Gel gel. Hayır, suyu elemek yok. Suyu elemek yok, gel. Gel gıkıklara.
İçeride çalıştın da bak.
Suyu.
Suyu elemek yok. Hayır. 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 Gel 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 gel. Gel gel gel. Tavuklara bakacağız. Gel gel.
Ugik.
Hı?
Ugik.
Gel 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 gel. Ama sen suya girmek istiyorsun, olmaz.
Hı?
Aç.
Nasıl açayım? Açarsam kaçarlar ama. Bak bakayım bana bir kere. Bana bak. Bana bak, şu mavi gözlerini göreyim senin. Bak bana. Oğlum teli mi kıracaksın? Kovacak eşim Süleyman amcam bizi buradan. Tele öyle yapma. Bana bak. Şşş. KUZEY. Burada ne var? Bu ne? Hı? Bak onlar orada yemek yiyor, gördün mü? Bak bak yemek yiyorlar. Bak ekmek yiyorlar, gördün mü ekmek yediklerini?
Düş.
Hı?
Düş.
Nasıl düş?
Düş. Düş.
Hı? Ekmek yiyorlar oğlum.
Çıkamam.
Hı?
Çıkamam.
Sen ne yapıyorsun, tellere tutundun?
Ben yapmadım tesisatını
Hı?
Düş.
Yaptım.
Ha, bisiklet mi buldun orada? Bisiklet mi buldun?
200 liraya satacağım şimdi zaten. 80 lira malzeme aldım.
Ha? Ah düştün.
200 lira tesisat
Kalk. Kalk, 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 kalk. Hadi.
80 liraya şey aldım vallahi.
Hadi adam görelim.
Yağlı fonu 80 lira.
Kalkan adam görelim hadi.
He.
Lütfen ayağa kalkar mısın KUZEY?
Hiç bilmiyorum abi.
Şşş. Kumcuk mu oynayacağım burada?
Tesisatı ben yaparım. Dün akşam yalvardım.
Kumlarla mı oynamak istiyorsun?
Abi yapma dedim.
Ayağa kalk.
Bozuk. Arıza Bursa'dan gelmiş.
Ayağa kalk KUZEY. Hadi oğlum. Hadi bak köpekler geliyor.
Çıkış çıkış biliyorsun.
Gel köpeğe bakalım. Ayağa kalk.
Ek yeri var ya.
Kalk ayağa kalk ayağa. Şşş. Hadi köpeğe gidelim. Su yasak. Su yasak. Hayır. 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 Su yasak. Sular yasak. Gel gel gel. Kaçtılar bak, korktular senden. Suzi'nin çocukları oğlum bunlar. Bak balık yiyorlar. Balık yiyor havavlar. Havavlar balık yiyor. Ne yapıyor havavlar?
Burak.